Bu dosyaları öğleden sonra İsmail Bey'e vereceksin. Bunlar da arşive gidecek.
Tamam.
Soracağım bir şey olursa beni cebimden ara, olur mu? Bak, iç hat numaraları da burada yazıyor.
Onları biliyorum zaten Nurhayat Hanım.
Olsun. Sen yine de kontrol etmeden hiçbir yeri bağlama. Bunlar Onur Bey ile Kerem Bey'in cep numaraları. Unutma. Çok önemli bir durum olmadıkça...
Biliyorum. Ceplerinden aramayacağım.
Burada da Bennu Hanım'la Şehrazat Hanım'ın telefonları var. Anladın mı?
Anladım tabii. 2 gün mü izin aldınız siz?
Evet.
Tatil falan mı? Önemli bir şey yok umarım.
Bırak gevezeliği de işine bak sen. Dikkatini ver, tamam mı?
Tarak yeni. Saçların hepsi de ona ait. Buyurun. Siz ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Gerekli görüşmeleri yaptım Onur Bey. Sonucu en kısa zamanda alacağız.
Hatırlatmama gerek yok biliyorum ama bu çok hassas bir konu. Sağdan soldan duyulsun istemiyorum.
Hiç merak etmeyin. Zaten bu konuda gizliliğe büyük bir önem veriliyor. Sonuçtan benim bile haberim olmayacak. Raporları kapalı bir zarfta size teslim edeceğim.
Tamam, teşekkür ederim.
İyi günler. Merhaba Kerem Bey.
Merhaba. Ne oluyor Onur?
Olması gereken oluyor. Gerçeklerle yüzleşme zamanı.
DNA testi mi? Gergin misin?
Bilmiyorum.
En doğru şeyi yaptın. Hatta bana sorarsan geç bile kaldın.
Ben birçok şey için geç kaldım Kerem.
Ne olacak peki?
Nasıl yani?
Sonuç kararını değiştirecek mi?
Benim çıkmam lazım. Uçağı kaçıracağım yoksa.
Ankara'ya mı?
Bakanlıkta toplantı var ya.
Ben gideyim istiyorsan.
Yok, böylesi daha iyi. Birkaç saatte olsa buradan uzak kalmak iyi gelebilir.
Akşama döneceksin değil mi?
Dönerim ama herhalde geceyi bulur.
Çekilsene be, burası benim sıram. Ama...
Sizin sınıfa mı geldi bu kız? Ay, saçlara bak. Nasıl örmüşler. <laughs> Hiç konuşmuyor. Öyle oturuyor sırada.
Öğretmen bir şey sordu, bilemedi.
Her an bu olayı düşünüyorum. Onur'u affetmek için küçücük bir şey bulmaya çalışıyorum ama yok.
Anlamaya çalışsan Şehrazat.
Sorun da bu ya Bennu. Anlayamıyorum. Hamile bir kadını terk et, onca yıl ne oldu ne bitti diye merak etme.
Ya Onur Bey'in çocuğu değilse? Ya Onur Bey oyuna geliyorsa?
Bunun bir oyun olmadığını ikimiz de biliyoruz.
Nereden biliyoruz söylesene.
O Nil denen kadın eğer oyun oynamak istese bu kadar yıl bekler miydi sence? Alırdı çocuğunu, dayanırdı Onur'un kapısına.
O suçluluk duygusuyla Onur Bey'in karşısına çıkamazdı bence.
Kimse böyle bir oyun için bunca yıl beklemez. İstese o mahkeme senin, bu gazete benim dolaşırdı. Babalık davası mı, para sızdırma mı, rezalet mi? Ne istese yapardı. Ama yapmamış.
Ailesinin durumu iyiymiş, belki ona güvenmiştir.
Yapma Allah aşkına. Babası iflas etmiş, annesi ölmüş. Zirveden dibe inmişler. Ama bir gün bile aramamış ki Onur'u.
Yani ne demeye çalışıyorsun? Ben anlamıyorum.
Nil çok gururlu bir kadınmış Bennu. Bir kadın için ne kadar büyük bir zorluk yaşamış ama çıtı çıkmamış. Kızıyla kendisine bir dünya kurmaya çalışmış. Onur ne yapmış peki? Sen bu hikayede kime saygı duyardın? Onur'a mı Nil'e mi?
Bilmiyorum Şehrazat. Çok zor bir durum.
Hadi artık ağlama Nilüfer'cim. Söyle bakayım ne oldu? Neye sıkıldı canın?
İyi günler hanımefendi. Onur Aksal'la görüşecektim.
Kim arıyor diyeyim?
Okuldan arıyoruz. Okulda bir sorun var da kendisiyle hemen görüşmem gerekiyor. Cep numarasından aradım ama ulaşamadım.
Onur Bey Ankara'ya gitti. Uçaktadır şu anda.
Bir yakını öğrencimiz. Çocuğun biraz sıkıntısı var. Aileden birine ulaşabilir miyiz acaba?
Ben size eşinin numarasını vereyim isterseniz.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok iyi olur.
Yazıyor musunuz?
Evet.
Kaan çok etkilendi, içine kapandı, hiç konuşmuyor.
Çocuklar her şeyi anlıyorlar.
Hem de nasıl?
Ne dedim peki Kaan'a?
Ne diyeyim? Anlaşamadığımız şeyler oldu dedim. Yavaş yavaş anlatacağım durumu. Birden sarsılmasın. Bugün okula gitmeyeceğim diye tutturdu zaten.
Ah, canım benim ya. Ne yaşanırsa yaşansın bedelini hep çocuklar ödüyor. Ben bir tuvalete gideyim. Bu hamilelikten bir yudum su doğru tuvalet. Sen de olmuş muydu?
Ben bulantıdan tükenmiştim.
Ay.
Alo?
Hadi canım bir yudum iç.
Alo, iyi günler. Şehrazat Aksal'la mı görüşüyorum?
Evet benim.
Şehrazat Hanım, rahatsız ediyorum ama sizin Nilüfer'in durumu için aramıştım.
Nilüfer mi?
Bir yakınınızın çocuğuymuş. Onur Bey bugün okulumuza kaydettirdi. Ama çocuk ilk gün heyecanı yaşıyor galiba.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Kendini yalnız hissetti sanırım. Biraz üzgün. Sakinleştirmeye çalışıyoruz. Ama açıkçası bir yakını burada olsa daha iyi olacak.
Onur Bey'i aradınız herhalde değil mi?
Aradık ama Ankara'ya gitmiş. Ulaşamadık kendisine.
Evet, inmemiştir daha.
Bugünlük Nilüfer'i eve götürseniz iyi olacak. Kızımızı daha fazla üzmeyelim.
Sen iş dışında neler yaparsın Gani?
Hiç kurs var biliyorsun işte.
Onu demedim. Yani hafta sonları falan ne yapıyorsun?
Ders çalışıyorum, yeğenlerimle ilgileniyorum. Öyle şeyler işte. Yani aslında o kadar değil tabii. Sinemaya çok takılırım ben. Arada konserler falan da oluyor. Soner var arkadaşım. Onunla bir şeyler içmeye gideriz bazen.
Sosyalsin yani.
E işte.
Kızlar falan?
Ya öyle şeyim yok. Yani oluyor tabii de. Ben hayatın içindeki her şeyden keyif alıyorum Hüner ya. Sadece kız olayı değil.
Anladım.
Ne oldu, neden sordun?
Hiç. Hafta sonu bir arkadaşın evinde parti vardı da.
Ev partisi mi?
Hı hı.
Süpermiş.
Benimle gelir misin diyecektim.
Partiye.
Evet.
Vallahi olabilir. Bu hafta sonu öyle çok önemli bir işim yok gibi.
Merhaba.
Buyurun.
Mihriban Hanım'a bakmıştım ben de.
Ha, gelmedi bugün. Kim aramıştı?
Haldun ben, arkadaşıyım. Beykoz tarafında bir işim vardı da geçerken uğrayayım demiştim.
Ha, hatırladım sizi. Aradığınızı söylerim ben.
Tamam, sağ olun. Neyse, peki. İyi günler.
Nerede demiştim bu ev partisi?
Sizi buraya kadar yormak istemezdik. Ama ilk günlerde çocuklarımız böyle sıkıntılar yaşayabiliyorlar.
Ne olmuş, sorun nedir?
Birden tanımadığı bir ortama girince hassaslaşmış. Yalnız kaldığını, terk edildiğini düşünmüş sanırım. Bir de açıkçası diğer çocuklar yeni gelen arkadaşlarını hemen işlerine almıyorlar.
Tatsız bir şey mi yaşanmış?
Yo yo, öyle bir olay olmamış. Zaten Nilüfer çok sessiz, uysal bir çocuk. Annesini kaybetmiş galiba.
Evet, maalesef. Hassaslığı bundandır. Nerede şu anda?
Öğretmenimiz elini yüzünü yıkamaya götürdü. Şimdi gelirler.
Benim Nilüfer'in morali için özellikle yapmam gereken bir şey var mı?
Yok, onunla zaman geçirmeniz, konuşmaya çalışmanız yeterli. Kendini güvende hissetse iyi olur. İşte güzel kızımız da geldi. Nilüfer'cim, bak Şehrazat Hanım seni almaya gelmiş.
Merhaba Nilüfer. Nasılsın bir tanem, iyi misin? Öğretmenlerinden izin aldım. Bugün okulda kalmasa da olur dediler. Şimdi bize gideceğiz, olur mu?
Olur.
Hadi ama üzülme artık. Hem Kaan da evde, onunla da tanışırsın. Beraber oyunlar oynarsınız, olur mu?